Bu belli ki bir soru üzerine Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin söylediği bir, yaptığı bir açıklama. Buyuruyor ki Efendimiz, İmam Buhari ve Müslim müttefikan nakletmişler. Ebu Hureyre radıyallahu anh naklediyor. İzâ celese ahadukum beyne şuabiha. O kadar nezih bir ifade ki ne kastettiğini anlıyoruz ama e, örtülü ifade kullanıyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Yani eşlerin cinsel birleşmesi esnasında erkek dört şubesi üzerine oturup tümme cehedeha, sonra onu yorunca, böyle kapalı, örtülü, nezih ifadeler ama sahabe-i kiram bu ne demek istediğini Efendimizin anlıyor. Yani cinsel birleşme tam anlamıyla vuku bulunca, birazdan ne kastettiğini göreceğiz. Fakat vecebel guslu, gusül vacip olur, gerekli olur. Ve in lem yunzil, isterse inzal vaki olmasın. Yani erkeğin ya da kadının menisi isterse gelmiş olmasın. Gusül vacip olur. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz burada ve in lem yunzil buyurdu. İnzal olmasa da gusül vacip olur. Hadis kitaplarının hemen tamamında gördüğümüz bir rivayet var. İnnemel ma'u minel ma'i veya el ma'u minel ma'i şeklinde su ancak sudan dolayı gerekir. Burada da aynı nezih ifade var. Rivayet şöyle. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sahabeden birisiyle birlikte Beni Sa'd kabilesinin bulunduğu yere gidiyor. Orada sahabeden birisine sesleniyor. Demek ki önemli, acil bir iş var. Sahabeden birisinin kapısında durup ona sesleniyor. Demek ki adam eşiyle berabermiş ki izarını toplayarak Efendimiz e, seslendi, dışarıdan bağırdı. Kolay kolay yaptığı bir iş değil bu Efendimizin. Bir sahabinin kapısına giderek, bağırarak onu çağırmak. Demek ki acil bir şey var, önemli bir şey var. Sahabi Efendimizin sesini duyunca izarını toplayarak bir taraftan da acele ile dışarı çıkıyor. Bu durumunu görünce Efendimiz adamı acele ettirdik herhalde diyor. Mesele konuşulduktan sonra o kişi hemen soruyor. Ey Allah'ın Resulü, kişi eşiyle birleşse fakat inzal vaki olmasa gusül gerekir mi? Orada Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz el ma'u minel ma'i buyuruyor. Yani su, gusül abdesti sudan dolayı gerekir. Yani inzal olunca gerekir.
Bu mesele sahabe-i kiram arasında çok daha sonraki zamanlarda tartışma konusu olmuş. İmam Müslim başta olmak üzere pek çok hadis aliminin naklettiği bir rivayet var. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh diyor ki: İhtelefe fî zâlike rahtun minel muhacirin vel ansar. Bu inzal vaki olmadan gusül gerekir mi gerekmez mi konusunda muhacirinden bir grup, ensardan bir grup bu meseleyi bahis konusu etmişler. Fekâlel ensariyyûn, ensardan olan o grup demiş ki la yecibul guslu illa mined defqi ev minel mâi. Gusül ancak meninin dışarı atılmasıyla, inzal ile olur. Ancak ondan dolayı gerekir. Ensar böyle demiş. Efendim, kâlel muhacirûn bel izâ hâlata fakat vecebel gusül. Hayır demiş muhacirinden olan o grupta. Birleşme olduğunda inzal vaki olmasa da gusül gerekir. Kâle Ebu Musa fe ene eşfîkum min zâlik. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh bu ihtilafı, bu e, ilmi ihtilafı görünce diyor ki ben size bu konuda sadra şifa şey getireyim. Fekumtu, kalktım diyor. Festezentu ale Aişete radıyallahu anha. Kalktım Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın yanına girmek üzere izin istedim. Fe udine li, bana izin verildi. Fe kultu leha, Hazreti Ayşe'ye dedim ki ya ümmah, ey anne, anamız, ev ya ümmel müminin veya ey müminlerin annesi, inni uridu en es'eleki an şeyin, sana bir şey sormak istiyorum. Ve inni estahyiki, ama senden de haya ediyorum. Soracağım ama utanıyorum. Fekalet la testahyi en tes'eleni amma kunte sailen anhu ummekelleti veledetke. Hazreti Ayşe validemiz diyor ki bana sorman gereken şeyi veya sormak üzere geldiğin şeyi sorma konusunda utanman gerekmez. Seni doğuran anan gibiyim ben. Anana nasıl sormaktan utanmazsın? Ben de senin ananım. Onun yerineyim. Yani o konumdayım. Dolayısıyla benden utanman da gerekmez. Fe innema ene ummuk. Ancak ben senin annenim. Ve kultu, bunun üzerine dedim ki fema yucibul gusle, guslü gerektiren şey nedir? Galet, dedi ki alel habiri sakatte. Bu Arapça bir tabir. Yani tam bu işi bilen kimseye denk geldin. Tam yerine, tam kişisine denk geldin. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz buyurdu ki İzâ celese beyne şuabihel erba, kişi eşinin dört şubesi arasına oturduğu zaman ve messel hitanul hitane, ve sünnet yeri sünnet yerine değdiği zaman.
Fakat vecebel guslu, gusül vacip olur. Efendim bu aldığı cevap üzerine Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh geliyor o sahabilerin yanına. Tamam diyor, mesele çözülmüştür. Müminlerin annesi son sözü söyledi. Bu meselenin hükmü budur. Buna benzer bir münazara, ilmi bir mübahase ortamını bir kere daha görüyoruz rivayet kitaplarında, uzatmayacağım. Orada da gene aynı şekilde e, müminlerin annelerine gidip soruyorlar. E, oradan aldıkları cevapla efendim e, bu ihtilafa son veriyorlar. Şöyle bir durum var. Bu el-ma'u minel ma'i rivayeti çok yaygın bir rivayet imiş belli ki. Efendim sahabenin ileri gelenleri Hazreti Ayşe, Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali gibi, Abdullah bin Mesud gibi sahabenin ileri gelen fakihlerinden, müçtehitlerinden bu görüş nakledilmiş. Yani su ancak sudan dolayı gerekir hadisine dayanarak inzal vaki olmadıkça cinsel birleşmede gusül gerekmez görüşü bunlardan nakledilmiş. Hatta İbn Hazm bu meselede sahabenin ekseriyeti böyle düşünürdü diyor. El-ma'u minel ma'i. İnzal vaki olmadıkça cinsel birleşme sebebiyle gusül gerekmez görüşünde idiler diyor. Fakat daha sonra gerek İbn Hazm gerek ondan önceki ve sonraki kaynakların konuyla ilgili nakillerine baktığımız zaman şunu görüyoruz. Bu sahabilerin tamamı bu görüşlerinden rücu etmişler. İşte burada Hazreti Ayşe validemizle ilgili olanı gördük mesela. Hazreti Ayşe e, annemiz bu görüşünden rücu etmiş. Bunu neye dayanarak yapmış? Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den duyduğu hükme göre yapmış. Burada bir noktanın altını çizelim. Ali Yülkari merhumun Mirkatül Mefatih'inde başka bir kayıt zikretmeden sahabenin cumhuru bu şekilde düşünürdü gibi bir nakil var. Yani ekseriyeti inzal vaki olmadıkça gusül gerekmez görüşündeydi diye bir nakil var. Ama başka eserlere baktığımızda bu naklin tam tersinin doğru olduğunu görüyoruz. Ee, sahabenin ekseriyeti inzal vaki olsun olmasın gusül gerekeceğini söylemişler. İbn Abbas radıyallahu anhuma hatta bir tevil yapmış. Demiş ki su ancak sudan dolayı gerekir. Sudan e, dolayı icap eder hadisi ihtilamla ilgilidir. Kişinin rüyası azar, uyandığında ben gusül abdesti alayım mı almayayım mı diye bir tereddüt eder. İşte böyle durumlarda Efendimiz eğer bir ıslaklık görürse çamaşırında ondan dolayı gusül gerekir. Islaklık görmezse Rüyasında ihtilam olması, rüyasının azması, Türkçe'de öyle tabir ediliyor, rüya azması diye. Bundan dolayı gusül gerekmez ta ki inzal vaki olana kadar. Hanefi mezhebine göre guslün gerekli olması için meninin tazikle yerinden çıkıp, yerinden ayrılıp tazikle dışarı çıkması gerekiyor. Özellikle İmam Ebu Hanife ve İmam Muhammed rahimehumallah böyle demişler. Yani meninin şehvet halinde vücut gerginken yerinden şiddetle ayrılıp dışarıya gene tazikle çıkması gerekir ki gusül gereksin demişler. İmam Ebu Yusuf burada farklı bir içtihadı benimsemiş ve demiş ki yerinden şiddetle ayrılsa bile meni eğer dışarıya gene aynı şiddetle ve e, tazikle çıkmamışsa gusül gerekmez. Bu İmam Ebu Yusuf Hazretleri'nin bu içtihadı özellikle yolcular için, misafirler için çok uygun bulunmuş. Adam gider bir kardeşinin evinde misafir olur ve gece insanlık hali rüyası azar, ihtilam olur. Böyle bir durumda kalkacaklar, namaz kılacaklar. O durumda namaz kılamaz. Kardeşinden gusül abdesti için su istese bu defa insanlık hali aklına bir şey gelir mi gelmez mi? Bu türlü şüphelere meydan vermemek için İmam Ebu Yusuf rahimehullah diyor ki eğer ihtilam olduğu zaman meni yerinden şiddetle, tazikle çıkar fakat dışarıya çıkmasına kişi mani olursa o hali geçtikten sonra vücut rahatladıktan normal haline döndükten sonra meni dışarıya çıkarsa gusül gerekmez. Şimdi arkadaşlar bu bahisleri böyle konuşuyoruz. Bunlar çok toplumumuzun alışkan olduğu, alışkın olduğu şeyler değil. Fakat ileride rivayetimizde de gelecek. Hazreti Ayşe validemiz de az önce okuduğum rivayette söyledi. Şeriatta ar olmaz. Bunları öğrenmemiz lazım. Yani olabildiğince net bir biçimde ifade etmeye çalışıyorum ki günlük hayatta hepimizin başına gelen şeyler bunlar. Hükümlü, hük- hükümlerini net bir şekilde öğrenmiş olalım. Dini hükümleri öğrenirken utanmak, haya etmek ve sırf bu sebeple bir takım şeyleri eksik bırakmak, noksan bırakmak, kapalı bırakmak doğru değil. Hazreti Ayşe validemizden gelen bir rivayet var. Diyor ki Allah ensar hanımlarından razı olsun. Utanma duygusu onları ilim öğrenmekten alıkoymuyor. Demek ki gelip Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a soruyorlar. Bir sonraki veya iki sonraki rivayetimizde göreceğiz. Hatta öyle bir net biçimde soruyorlar ki müminlerin annelerinden birileri de bulunuyor o esnada orada ve onlar utanıyorlar. Fakat demek ki dinin öğrenilmesi, şer'i ilimlerin öğrenilmesi, hele kişinin üzerine farz olan şeyleri öğrenmek esnasında, öğrenmesi esnasında Utangaçlık evet insani haldir, bir mümin tavrıdır, bir mümin refleksidir ama utanmak dolayısıyla haya duygusunun galebe çalması dolayısıyla bu tür şeyleri eksik bırakmak, noksan bırakmak, kapalı bırakmak doğru değil, öğrenmek lazım. Evet, dolayısıyla bu meseleleri biz de olabildiğince ilmi ölçüler çerçevesinde açıkça ifade etmeye çalışıyoruz ki kapalı bir nokta kalmasın. Evet, sahabeden bir grup Übey bin Kâb, Rafi bin Hadic, Sehl bin Sa'd gibi radıyallahu anhum bir grup diyorlar ki bu el-ma'u minel ma hadisi önceleri darlık, sıkıntı vesaire dolayısıyla müminlere tanınan bir ruhsat idi. Daha sonra ahval genişleyince, biraz daha efendim hayat şartları düzelince, rahatlayınca bu ruhsat iptal edildi, neshedildi ve inzal vaki olsun olmasın sünnet yeri sünnet yerine kavuşunca gusül gerekli oldu demişler.